Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. E, firmanızın hizmetlerini konuşmadan size eğitim hayatınızda kısaca bir tanıyalım.
Merhaba, ben Birkan Sürmelioğlu, makine mühendisiyim. Ee, İskenderun Mustafa Kemal Üniversitesi'nden mezunum, iki bin on dört mezunum. Mezun olduktan sonra on yıldır ısıtma ve soğutma sektöründe çalışıyorum. Ee, kısaca yaptığımız bütün işler, hani ısıtma ve sektöründe doğalgaz, kombi, kazan, ısı pompası, yerden ısıtmamız, tesisat işlerimiz. Soğutma bölgesinde de V R F, e, klima gibi işlemlerimizi yapıyoruz. Isı pompasını da iki yıldır e, hayatımızda hem ısıtma hem soğutma olarak ikisinde de ortak nesil, yeni nesil cihazlarımız V R F ile beraber.
Evet. Güzel.
Yani bu işlerle uğraşıyoruz.
Peki, iyi markalar var herhalde bünyenizde. Müşterilerinize herhalde çeşitli alternatifler mi sunuyorsunuz?
Yani bünyemizde e, dört beş çeşit markamız var. E, birinci sınıf malzemeleri kullanıyoruz genelde. E, yani işçiliğimizle beraber, e, iyi ustalarla beraber e, iyi malzemeleri kullandığınız zaman hem geri dönüşü olmuyor hem müşteri memnun olunca herhangi bir şekilde şikayet oluşmuyor.
İşçilik de önemli çünkü onlar değil mi? Anladığım kadarıyla.
E, kullandığımız markaların her zaman biz arkasındayız. E, alt seviye hiçbir zaman marka kullanmıyoruz.
Güzel.
E, fiyat aralığımız alt segmentlerle hemen hemen aynı fiyat aralığında diyebilirim. E, kar markajı olarak. Yani sektörde kendi adımıza güveniyoruz bu konuda.
Peki bölgesel hizmet ağınız nasıl?
Bölgesel olarak Hatay bölgesinin her yerinde e, işlev yapabiliyoruz. E, asıl bölgemiz İskenderun, Belen, Dörtyol, Arsuz olmak üzere. Bu bölgelerde ağırlıklı Antakya, Reyhanlı, Kırıkhan gibi bölgelerde de hizmet veriyoruz Erzin'de.
Güzel. Nasıl bir kadronuz var ekip olarak? Başarılı bir ekibiniz var herhalde.
Ekip olarak iyi bir kadromuz var. E, hepsi bu işte yıllardır emek vermiş ustalarımız, tecrübeli insanlar yani.
Tecrübeli insanlar.
E, genel olarak insanların da dönüşleri güzel oluyor.
Yorumları olumlu herhalde anladığım kadarıyla.
Yani yapılan işten, kullanılan malzemeden genel olarak mutlu oldukları için bizi de herhangi bir şekilde mutsuz etmiyorlar.
Şimdi bölgede acı bir olay yaşandı malum, deprem. Deprem sonrası süreç nasıl ilerledi? İnsanların taleplerine doğrultuda ilerliyor.
Deprem sonrası biraz ısıtma sektöründe bayağı bir durgunluk oldu. Hem ev satışları, ev yükselişleri, yani müteahhitler de sıkıntı içerisinde hem imar olarak hem yerleşim olarak. İnsanlar da birazcık geçinme derdinde olduğu için ev alışverişleri düştü, tadilatlar düştü. Ondan dolayı Hatay bölgesi olarak sektör birazcık ısıtmada düştü ama soğutma sektöründe de iki katı yol aldı.
Klima satışları biraz daha mı yoğun gidiyor?
Klima satışları bu son bir iki yıldan beri daha ağırlıklı gidiyor. Bölgesel olarak küresel ısınma dediğimiz olay gitgide sanki belli oluyor. Ee, ısıtma sektöründe aslında gene insanlarımız yaptırmak ister ama hem fiyat aralığı birazcık yükseldi hem de ev satışları biraz durgun olduğu için yıkılan binaların yerine yeni binalar yapılana kadar bu sektör birazcık durgun geçecek gibi duruyor.
Bu yerden ısıtma dediğimiz sistemler de revaçta mı artık?
Yani şu anda aslında yerden ısıtma dediğimiz işlev evin en başında yapılması gerekiyor. Şimdi genelde insanlar kendi evini, kendi apartmanını yapıyorsa yerden ısıtmayı tercih ediyor. Ama müteahhite biraz yüklü gelebiliyor. Çünkü müteahhite ekstra bir masraf çıkıyor.
Hı hı.
E, yapmayan müteahhitlerimiz de var ama yapan müteahhitlerimiz de var. Yerden ısıtmayı ilk inşaat aşamasında yapıldığı zaman tabii ki daha revaçta, daha bir ısı verimi yükseliyor ve yer kaplama olayımız kalkıyor.
Hı hı.
Herhangi bir yerde bir petek falan göremiyorsunuz. Hepsi yerin altındaki bir sistem oluyor.
Yeni nesil dediğimiz bu çalışmalar herhalde biraz artık yavaş yavaş oturacak gibi gözüküyor herhalde.
Yani yeni nesilde kesinlikle oturacak. Zaten gelecekte daha değişik değişik cihazlar da ben bekliyorum.
Sizin öngörünüz böyle herhalde.
Öngörüm böyle. Çünkü doğalgaz mesela şu anda ne kadar revaçta gözükse bile doğalgaz bölgesi olmayan bölgelerde kullandığımız ısı pompası daha tasarruflu gözüküyor. Herhangi bir abonmanlığı olmuyor.
Evet.
Ee, direkt müşteri kullanıyor. Garantisi servis tarafından başlatılıp kullanıma başlıyor. Yani hem fatura olarak ben de kullanıcısıyım, bir ısı pompası kullanıcısı olarak gayet de memnunum yani. Fiyat aralığı evet biraz yüksek ama yıllara baktığımız zaman kendi kendini amorti edebilen bir sistem olduğunu düşünüyorum.
Evet. Yaptığınız işler nasıl ilerliyor? Bir keşifle mi başlıyor?
Ya öncelikle müşteri bizi ya bir müşteri aracılığıyla ya internetten ya telefonumuzdan bir şekilde bize ulaşıyor. Evinde ısıtma veyahut da soğutma gereksinimini duyduğunu söylüyor. Biz zaten eve bir keşif yapıyoruz. Keşif yapmadan bir fiyat veremiyoruz çünkü her evin kendine göre bir özelliği var. Ee, orada artık ürünlerimiz belli olduktan sonra işçiliğimiz, malzememiz, malzememizin artık e, kendi içindeki seçenekler de belli olduktan sonra bir fiyat aralığımız çıkıyor. O fiyat aralıkta anlaşınca e, Aksegaz'ın abonmanlıkları ve sayaç ücreti hariç evin bütün işlemlerini biz yapıyoruz.
Evet. Anahtar teslim diyebiliriz.
Anahtar teslim iş yapıyoruz. Ee, ama onun dışında ısı pompası, elektrikli kombi, kazan, soba işlemlerinde Aksegaz'ın zaten bir herhangi bir müdahalesi olmuyor.
Evet.
Ama doğal gazlık olan ürünlerde Aksegaz'ın abonmanlığı dışındaki her şeyi anahtar teslim biz teslim ediyoruz.
Peki girişimci ruhunuzla sektöre yön veren bir markasınız bölgede. Argeniz ne? İleriye dönük planlarda iki bin yirmi beşten beklentiniz ne?
Yani iki bin yirmi beşten beklentim aslında insanların birazcık daha e, Bilinçli olması. Şimdi doğalgaz sektörü birazcık daha e, işlevli. Yani Aksagaz'ın kendi prosedürleri var. Biz onlara uymak zorundayız. Yani insanların biraz daha bilinçli, biraz daha e, ona göre alışveriş yaparsa daha mutlu olacaklarına inanıyorum. Müteahhitlerimiz daha bilgili, daha e, iyi ustalarla kalorifer sisteminde ısıtma sistemi iyi çalışacak sistemleri geliştirirsek bizimkiler de daha çok gelişir. Hı hı. Aslında bir tek bize bağlı değil. Müteahhitlerden tutun devlete kadar, devletin oluşturabileceği bir sisteme kadar aslında bir standart oluşturulursa genel olarak herkes aynı işlevi yapar. Yani benim gelecekteki beklentim her işin bir standardı olup güzel bir şekilde ilerlemesi.
Evet, peki. Şimdi sizi tercih eden müşteri portföyünüz var bölgede, ciddi işlere imzalar atıyorsunuz ekibinizle. Herkese bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toparlayalım.
Yani bugüne kadar bizi tercih eden, etmeyen herkese tek tek teşekkür ederiz. Ee, yani biz kendi alanımızda en iyisi olmaya çalışıyoruz. Ee, işlerimiz hiçbir zaman bir sıkıntı olmayacak diye bir şey yok ama her işimizi sıkıntı olmadan, sıkıntı olsa da en hızlı bir şekilde çözmeye çalışıyoruz. Yani bizi anlayan, bizi tercih eden her müşteriye ben tek tek teşekkür ederim.
Evet.
Ee, kullanılan, bizden dolayı kullanılan ürünlerin bugüne kadar herhangi bir geri dönüş şikayeti kolay kolay olmadı. Yani biz şikayetlerde de her zaman ürünlerimizin arkasındayız. Her birinin kendi marka değeri var aslında. Her birinin kendi markası kendi arkasındayken biz firma olarak sattığımız için gene arkasındayız.
Peki. Teşekkür ediyorum. Ee, ekibinizde size başarılar diliyoruz bölgeye kattığınız değerli hizmetten dolayı. İlerleyen zamanda farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür.